Al.
Bu sik. Havai fişek moduna geçirseydin abi. Beni mi çekiyorsun?
Dur şimdi şöyle al.
Kimi çekiyorsun? Hangimizi çekiyorsun? Mangalı mı benim mi frisbee mi? Hangisi?
Mangalı. Ayıp ayıp hareketler yok. İşte mangalın son hali. Ama cehennem ateşi ha. Tabi ağzını alırsan öyle Allah'ın nefesi şeyin asası diye. <laughs> Ulan bu olacaktı.
Abi oksijen vermek lazım. Üfleyeyim, karbondioksit vereyim, sönsün.
Daha ne oğlum, mis gibi.
Yalnız bak gel gel gel. Zoom yap şuna. Şuna zoom yap. Zoom yapıyor musun?
Bir dakika. Dur yanlış yaptım.
Şuna bak.
Tamam.
Görüyor musun? O bir zamanlar izmaritti. Sigara izmaritiydi. Şöyle çekeyim çıkartayım diyeceğim de kendinden geçti. Anam anam. Abo diyeyim ben. Tam
Sanki mantı yapıyorsun akşasında.
bunu bana
Buranın ışığı yok mu oğlum?
gerek yok.
Oğlum şey o koşullarını bozuyor. Video, kayıt koşullarını bozuyor.
Lan mangalı çek oğlum bir yanda.
Nerede? Nasıl yapacağım şimdi? Buradan ışığı nasıl açacağım aynı anda?
Abi şu perdenin kapının arkasında oraya kadar uzanırsan.
İşte koşullar bir anda eski haline döndü. İyi de öbür taraf.
Yok.
İşte evet Erci devam et. Çok kibar yapıyorsun oğlum, biraz da buraya değil oraya yapacaksın hadi ya. <laughs>
Elini göster, elini.
Ne elim el işte. Gördün.
Kibar yap diyor. Kibar yapmayanın halini görüyoruz sayın seyirciler.
Evet. <laughs> Yara oldu.
Yarra olmuş.
<laughs> Ayıp Erci ayıp böyle şeyler değil mi? <laughs> Devam et devam et. Bu arada işte Musa'nın asası yine göründü.
Birazdan şu elimde görmüş olduğunuzu ateşe sokacağım. Soktum. Heyecan var mı?
Musa'nın asası o zaman bir şey olmaz işte ona. Kır kır onu.
Aha parçaladım. Bunu da parçaladım.
Salak yapamadım.
Parçalandı işte. Aha şurada. Anam üstümüz başımız.
Allah'ım yarabbim. Bu arada ilk parti sosis de yemiş bulunmaktayız. O kadar yakıyoruz, 4 tane sosis pişirdik.
Evet, pis kaydık, pis kaydık. Abi bir saattir küreyi ısıtıyoruz ya mangal yoluyla.
İşte ünlü aşçı Ercan Usta. Bir icraat yok şimdi kadar. Abi ateş yakıyor, başka bir şey yok.
Bu et var da pişirmiyoruz mu?
Etleri pirzolalı görelim.
En sonunda içerideki kara sinekleri pişireceğiz ha.
Harbiden yakar.
Aa dur lan, iki tane kapalım gelelim. Onları videoya çekelim. Cazır cuzur.
Hayvan başladı YouTube. Yavaş yavaş.
Yaban TV'ye yollarız lan kara sinek avı diye.
<laughs> O da olur.
Abi ama
Hatta şeye de yollarız. Gurme ile ilgili bir televizyon vardı. Yemeğe bana niye üfürttürüyorsun be?
serinler. Abi ben çok ısındım.
<laughs> Doğru.
Klimayı açsana.
Klima içeride harcı etki etmez maalesef. Şunu şeyin
İçeri alalım, plazmasını çalıştıralım.
<laughs> tabii altına koydu klimanın.
Tabii iğrenç olur ha. İbo'dan ne farkımız var lan? Çek, çek. Kıstırıyorsun abi buraya. Kıstıralım. Şu mikrofon. Biraz ergonomik. Ay.
<laughs>
Şu şekilde.
Yemeğine de.
Evin içinde.
O değil de bunlar... Oho oğlum bu kömür de geçti.
Doldur anasını satayım, kömür bol ya. Kömür bol. Kömür geçti diyorsun. Elini oraya 10 saniye tutup ben sana var ya 50 milyon vereceğim.
Vereceksin mi?
Ameliyat masraflarına yeter ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum salla salla aydınlık.
1, 2, 3.
<laughs> Ya salla oğlum, aydınlık olmayınca çekemiyor yazık gariban.
Gördüğünüz üzere.
Ha şöyle.
Ulan o çek çek diye kömürümü bitireceğiz lan. Oğlum küreyi ısıtıyoruz bir an.
At kömür. Kömür at.
Oha yalnız. Kamerayı getirsene. İzleyenler de hissetsin bu ısıyı. Ah yanıyorum.
Devam et, devam et.
Abi niye sallayıp duruyoruz oğlum? Bitti lan, tamam işte. Ben şimdi ellerimle biraz kömür alayım. Ne yapıyorsun?
<laughs> Fantazi yapmıyorum. Ya dokundurdum bu arada. Yeter bu kadar. Onları yakınca bir daha şey yaparız. Çekeriz artık.